Saç ekimi yapılan saça fiber kapatıcı uygulanır mı diye sorular alıyoruz. Bu saça üç ay önce ekim yapıldı. Şu an makine haricinde tarak, makasla her türlü kesim yapılabilir. Artı seyreklik kapatıcı doğal olmak şartıyla uygulanabilir. Şimdi fiber uygulamadan önce Bayram'a birkaç soru soralım. Hem öncesini de bir görelim bu saçın. Çünkü güzel bir ekim olmuş. Alın bölgesi bayağı bir kapanmış. Bayram, bize ekim öncesi bir gösterir misin?
Ekim öncesiki hali bu.
Heh. Şimdi saçını ektirmeden önce kalemle göster. Gel.
Şu alın şuradan da gözüküyor zaten.
Heh. Alın, alın oraya kadar içerideydi değil mi?
Şurada dökülme var.
Buraya kadar döküktü.
Evet.
Bu da bu alanda ekim yapılan alan değil mi?
Şu kadar alan ekildi. Evet.
İlk günü bu, birinci günü.
Evet.
Ee, ekim gayet başarılı olmuş bence. Kuaför olarak ben başarılı buldum. Şimdi saça gelelim. Bu üç ay sonraki hali değil mi? Ekimden sonraki.
Evet.
üç ayın sonucunda burada ben bayağı bir saçın çıktığını görüyorum. Şöyle gösterelim. Bayağı bir saç çıkmış. Saç kökleri belli.
Şu an ilk çıkış aşamasında. Daha bir yıl boyunca çıkacak.
Ya evet, bu üç aylık bir saç. altı ayda kendini belli etmeye başlıyor. Ee, bir senenin sonunda da tamamen belli oluyor artık.
Yüzde yüzü çıkmış oluyor.
yüzde yüzü çıkmış oluyor, aynen öyle. Alın bölgem bayağı daralmış. Çünkü şuraya kadar açıklığım vardı, genişti. Bayram, şimdi enselerine baktığım zaman da buralardan saçlar alındı. Gayet güzel. Şöyle aşağı doğru ey, aynen.
dört bin beş yüz greft saç alındı.
dört bin beş yüz gref saç alındı bu ensenden. Ekim yaptıran kişilerde normalde buralar benek benek oluyor böyle. Çok belli oluyor yani. Açıklık belli oluyor. Sende öyle bir durum yok. Gayet güzel olmuş arkası. Ee, saç ekimini yapan işin ehli birisi belli. Güzel olmuş.
İş
Kendisine de tebrik ediyorum.
Yeliz Damar diye hanımefendi.
Yeliz Damar diye bir hanımefendi. Saç ekim uzmanı herhalde kendisi.
Evet. Evet. Bu işte profesyonel.
Bu işte profesyonel.
İşini güzel yapıyor. Yani yaptığı arkadaşlarımız var. Zaten onların tavsiyesi üzerinden canlı bizzat kendim gördüm.
Hmm.
üç ayda işte süreç olarak bu kadar kısa zamanda saçların bu kadar çıkması işi profesyonelce yaptığını gösteriyor.
Şimdi biz bunun üçüncü ayını çektik. Şu an bu saçın üçüncü ayı. Biz bir de altıncı ayıyla bir de birinci yılını çekeceğiz bu saçın.
Evet. Aynen.
Bakalım arada nasıl bir fark olacak, onu da görmüş olacağız. Birinci yıl çekimini yaptıktan sonra ekimin de ne kadar kaliteli olduğunu asıl o zaman anlayacağız. Ama gidişat güzel görünüyor. Bir yıl sonra çok güzel olacağını umuyorum. Öyle bir görüntü var. üç aylık ekim olan saça yüzde doksan oranında mikroliflerden oluşan doğal saç fiberi, yani seyreklik kapatıcı saç fiberini uygulayacağız. Merak edenler vardı, saç ekimine uygulanıyor mu, kapatır mı diye. Onlara da cevap vermiş oluruz. Şu şekilde gösterelim.
Çünkü dolu dolu olmasını isteyenler var saçın. Hani şu an saç ekimi yapılan yere uygulama yaptık. Gördüğünüz gibi seyreklikten eser kalmadı. Bir yıllık o bekleyiş süresi içerisinde saçının seyrek görünmesini istemeyenler oluyor. Daha sonra yine seyrek kalanlar oluyor mesela. Saç ekiminden memnun olmayıp tekrar kullanmak isteyenler oluyor. Onlar için bu arayıp da bulunamayacak bir ürün. O nedenle Perukar saç fiberini bu seyrek bölgeye uygulayıp bu şekilde dolgunlaştırabilirsiniz arkadaşlar. Yağmurdan, sudan etkilenme olmuyor. Onu da gösterelim. Buradaki seyrekliği de aynı şekilde kapatalım. Bu kullandığımız renk tonu açık kahve arkadaşlar, bilginiz olsun. Bayramın saçları siyah değil, e, koyu renkte değil, biraz açık böyle kumralımsı. O nedenle açık kahve tonu uygun gördük. Sizin de saçınız bu renk tonuysa açık kahve kullanabilirsiniz. Evet, işlem bu şekildeydi. Şimdi burada en önemli kısım, şimdi bunun kalıcılığını sağlamamız gerekiyor. Onu da doğal yöntemle, yani yine bu fiberde olduğu gibi saç spreyinde de en doğal olanını kullanacağız. Keratin özlü. Keratin saç proteinidir ve saçı besler arkadaşlar, bilginiz olsun. O nedenle kalıcılığı sağlamak adına bunu kullanabilirsiniz. Şu şekilde uyguluyorsunuz bunu da. Keratin spreyi uyguladıktan sonra son olarak tekrardan Perukar saç fiberini aynı şekilde son kez hafif olarak, çok hafif, hafiften sıkıyorsunuz ve bitiriyorsunuz işlemi. Bu kadar. Şimdi uygulama işlemimiz bitti. Uygulamayı gösterdik. Seyreklik kapatıcı uygulaması sonrası e, su sıkacağız saça. Sıvı temasında nasıl oluyor? Akma, boya vesaire oluyor mu ona bakacağız. Onu da görmüş olun. Şu şekilde yağmur yağdığını farz edelim. Hani akma vesaire yaşayacak mı şu an? Bak şöyle yakından da çekelim. Hani alın bölgesine hiçbir şekilde akma, boya vesaire bir şey olmuyor arkadaşlar ve çıkmıyor. Şöyle sıkalım buraya da. Bakın sular akıyor. Bakın akıyor ama boya da akmıyor. Yağmura yakalansanız bile hiçbir şekilde buranızdan boya gibi veya farklı bir madde gibi görünmeyecek, akmayacak. Saçınızda kalmaya devam edecek. Yani bayağı kuvvetli bir yağış gibi düşünün bunu. Durum bu. Bir de kurulayalım.
Hiroşima'da böyle yağmur yağmadı.
<laughs> Şöyle kurulayalım arkadaşlar.
Durum bu.
Çok güzel olmuş lan.
Yani havluyla bir kurulasak bile durum bu arkadaşlar.
Baksana.
Perukar saç fiberi saçınızdan hiçbir şekilde akma yapmayacak. Elinize de bulaşmayacak. Gördüğünüz. Sadece çok dipleri ellemeyin. Dipleri kaşır gibi yapmayın arkadaşlar. Saç yüzeysel olarak saçınızı bu şekilde ellediğinizde, yani şu şekilde saçınızı tarar gibi ellediğinizde hiçbir sorun yaşamazsınız. Ama dipleri e, tırnaklarsanız, çok kaşır gibi yaparsanız bulaşma olabilir. O nedenle sadece yüzeysel olarak ellediğinizde hiçbir sorun olmayacaktır. Evet Bayram, saç ekimini gördük. Saç ekimi güzeldi. Ardından fiber kapatıcıyı gösterdik. Fiber kapatıcı nasıldı? Sen de onu ilk kez görmüş oldun kendi saçında.
Gayet başarılı. Açıkları falan kapatıyor.
Seyreklikler kapandı, değil mi?
Tabii. Yani üç aylık ekimde ister istemez yıllık süreci tamamlama zamanında bayağı bir açıklık oluyor. Zamanla kapanıyor ama o aradaki boşluğu bu kapatıcıyı kullanarak çözebiliriz diye düşündüm ve çözdük.
Ve çözdük de.
Evet.
Yani kısacası şu. Saç ekimi yaptırdık. Saç ekimi oldu.
Evet.
Ardından seyrek görünen saç e, seni rahatsız etti. Örnek veriyorum, değil mi?
Yani
Ki ektiren kişiyi rahatsız etti. Dedik ya bu seyrekliği nasıl hani dolu göstereceğiz?
aradaki süreci bu şekilde tamamlayabiliriz.
Heh, o hani bir yılda o dolu dolu olacak kısma gelene kadar bununla geçiştirebilir.
Ya örneğin örneğin eee üç aylık süreçte yüzde yirmi, altı aylık süreçte yüzde altmış, bir yıllık süreçte yüzde yüzü tamamlama bekliyoruz ya.
Evet.
O aradaki o seyreklikleri eee, bir yılını tamamlamış gibi veya altı yedi aylık süreci tamamlamış gibi ilk üç ayda bunu bu kapatıcıyla destekleyebiliriz.
Saçını ektirip bir yılda geçse, iki yılda geçse seyrek kalanlar var mesela.
Tabii.
Şimdi onlar için de çözüm olabilir, değil mi? Onlar da kullanabilir.
Tabii.
Veya doğal olarak saçı seyrektir.
Evet.
Dolgunlaş, dolgun gözükmesini ister.
Evet.
Ee, bunu kullanabilir yine aynı şekilde.
Evet.
Hani sen nasıl tavsiye eder misin bunu? Ben nasıl hoşuna gitti veya kafanda bir, bir şey varmış gibi hissiyat var mı?
Yok.
Ee, bir kaşıntı veya bir şey hissediyor musun?
Yok.
Bir rahatsızlık verdi mi şu an sana mesela?
Hayır. Islak olduğu halde bile vermedi.
Saçın ıslandığı halde bile bir rahatsızlık duymadın.
Yok.
Tamam.
Şu anda tamamı çıkmış gibi bir görüntü ortaya çıktı.
Evet, bir yıl sonraki hali gibi bir görüntü oldu şu an.
Aynen. En azından bir yıl sonrayı görmüş olduk.
<laughs> Aynen. İleriyi görmüş olduk.
Aynen.
Perukar saç fiberi videomuz bu şekildeydi. Saç ekimi hani nerede yaptırırım, hani kime yaptırırım diye çok merak edenler oluyor. Bayramın yaptırdığı yer gayet güzel. Şu arkalara falan bakıyorum.
İşi ehline vereceksin.
Ee, bir boşluk vesaire yok. Çünkü buralardan saç alıyorlar. Hani hiç boşluk yok. Gayet doğal duruyor. Ee, kesinlikle ben de tavsiye ederim. Beğendim yani. Kuaför olarak ben de kendi fikrimi söyleyeyim. Ekimi beğendim.
Ben bir yıl sonraki halini çok merak ediyorum. Onu da zaten bir dokuz ay sonra göreceğiz. Şu an üç aylık bir süreçte. Perukar saç fiberi de bunu güzel tamamladı. Kullanmak isteyenler bizimle iletişime geçebilirler. Saç ekimine de ulaşmak isteyenler olursa yine iletişime geçsinler, yardımcı olacağız.
Şiddetle tavsiye ederim.
Aynen. Perukar saç fiberini de isteyenler varsa bu şekilde seyreklikleri kapatmak isteyenler olacaktır. Onlara da online mağazamızdan e, ürünü verebiliriz. Bizimle iletişime geçmeniz yeterli. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.